Eh, şu kapıyı da alayım, tamam.
Okuyun.
Ne olmuş ya, okusana.
Ali hapisten kaçmış.
Ne? Kaçmış mı?
Ya buraya gelirse?
Kemal'in haberi var mı acaba?
Şaziye, Şaziye, duydun mu? Ali hapisten kaçmış.
Duydum, duydum, İstanbul'a doğru geliyormuş. Bir çılgınlık yapar mı acaba?
Allah bilir.
Ne olmuş, ne olmuş?
Ali hapisten kaçmış.
Aa!
Ali hapisten kaçmış.
Ne dedin, anlayamadım.
Ali hapisten kaçmış. Ya anladın mı şimdi?
Ha.
Kaçmış hapisten.
Şimdi kim bilir ne olacak? Gönülü görmek isterim, korkusundan kim bilir ne hallere girmiştir.
Ya öteki, o da kaçacak delik arıyordur.
Öyle ya.
Neler konuşuyorsunuz ayol?
Ali hapisten kaçmış, duymadın mı ayol?
Ha? Ne olmuş, ne olmuş?
Ali hapisten kaçmış dedim.
Allah Allah!
Evet, biz de yeni duyduk.
Kalksana be adam, kalk. Şuna bak, dünyadan haberi yok. Uyan da dünyada neler oluyor öğren.
Ne olmuş ki?
Ali, yani abin hapisten kaçmış.
Ha?
Geçen akşam düşünüyordum. Bu Ali bir gün çıkıp gelirse bu Kemal'in hali ne olur diye.
Susun, Kemal geliyor.
Ah, geliyor!
Merhaba.
Merhaba.
Duydun herhalde. Kaçacak mısın?
Niye kaçayım?
Ali'yi bilirsin. Beyni attı mı bir kere taş üstünde taş komaz.
Akşama sabaha yakalarlar serseriyi. Hem bunun bilgisi ne?
Onu bilmem ama Ali buraya gelirse ilk bulacağı insan sen olacaksın herhalde.
Akşam akşam kaşınıyorsun sen galiba. Hadi git yoluna da başımı derde sokma.
İşittin mi?
Ne o? Korkmuşa benziyorsun.
Kaçmayacak mısın?
Benim hiç niyetim yok.
Diye gelirse?
Gelirse kurşunu yine.
Bak Kemal, kabadayılığın sırası değil şimdi. Çok korkuyorum. Ali'yi bilirsin, bir delilik yapabilir. Hiçbir şeyden korkmaz. Aklına koyduğunu yapar biliyorsun. İnkar etme, senin de ödün patlıyor.
Çok dikkatli olacaksınız. Vapurlara giren bütün araçları kontrol edin. Hadi, baş durmayın.
Temel! Temel!
Uy, uy. Hoş geldin abi.
Beni misafir edebilir misin?
Ayıp ettim, gel.
İyi buraya kadar gelebildin.
Kaç yerde kontrol yaptılar ama her seferinde tesadüfler bana yardım etti.
Aç mısın?
Kaç gündür ağzıma lokma girmedi. Önce bir sigara verelim.
Hiçbir şey yapamaz. Boş ver.
Sen boş vermişe benzemiyorsun. <laughs> Baksana şu belindeki tabancaya.
Tedbirli davranmak her zaman iyidir. Ne söyleyeceksen söyle, işim var.
Henüz yakalanmamış. İstanbul'a gelmesi de saat meselesiymiş. Belki de şu anda şehirdedir.
Ya, ne demek istiyorsun?
Can pazarı bu. Ben canımı kurtarmak istiyorum.
Peki ne istiyorsun benden?
Ali tekrar yakalanıncaya kadar buradan gideceğim. Kendisine yaptıklarımızdan sonra bizi yaşatmaz o. Biliyorsun. Kumar yüzünden hiç para tutamıyorum. Bana biraz para ver, kaçmak istiyorum.
Zırnık alamazsın artık.
Böyle konuşmak hakkında pek hayırlı olmaz.
Tehdit mi ediyorsun?
Edersem ne olur?
Bir daha çok dikkat et. Bana ihanet ederek hayatını kurtaracağını zannediyorsan eğer... <laughs> aldanıyorsun. Bir tehlike varsa bu ikimiz için de mevcut. Bunu unutma.